Hepinize selam dostlar, ben Onur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arena modunda Swain aldım. Swain oynuyorum. Bayağı Swain oynuyorum bu arada da. Hani Swain atacağım. Yanıma da Yuumi geldi. Bakalım. Bir defa bir Yuumi. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Böyle bir götüyle vurdu. Kötü oldu bu. Tamam, iyiliğimizi alalım. Tamam, sen de oraya git kral. Ya dostlar öyle de hani %90 kazanamayacağız bu arada. Hani bir şansımızın <laughs> olduğunu düşünmüyorum. E'mi W'mla atacağım. Tamam dostlar, öyle de şansımız yok. Ya bir iki rün alana kadar bu arada hiçbir şey yapamayız gibi. Beklerim be. Hani biraz cicik. Nereye bekleyelim. Hani güzel bir iki rün gelirse bu maçı domine ederiz. 12 saniyeliğine kalkan CC. Hırsız bez birikebilen bir yakma etkisi vura. Tamam dostlar, bunu alalım. Yakalım 5 saniye boyunca. Tamam. Aa, Yuumi'ye iyileştirme güzel. Hani bir 2-3 şeye kadar biraz bekleyeceğiz. Sonra yani güzel böyle bir yetenek hızına dair. Hani Yuumi'ye falan şu iyileştirdiği skill'ine falan gelirse hani domine ederiz. Nasus'la Yasuo. Tehlikeli bunlar da. Ben ilk kez sıçrama atmadım bu arada. Ya çünkü kazanacağımızı gerçekten hiç <laughs> düşünmüyordum. Şimdi bana double atacak. Alamadık lan bir. Hayır ya. Hayır hayır hocam. Ah lan Yuumi. Tamam. Hortumu yemezse güzel. Bilmiyorum dostlar, kazanamayız gibi yine. Hayır ya. Yine yemedim.
Hadi be. Tamam olsun. Olsun olsun olsun. Güzel güzel güzel. Tamam çok az <laughs> çalışmış ama daha early game. Swain'le bu. Dostlar ben bunu alacağım. Kill atmak istiyorum. Normalde aslında çelik kaplama da çok güzel gider. Tamam kanka da bu alanın <laughs> daralmasını beklemem. Hani bir iki gün falan sürer. Bunlar gelecek üstümüze. Tamam Hecarim ultisi de GG. Dostlar keser miyiz? Fikrim yok bu arada. Keseriz bence ya. Güzel dodge'ladım. Swain'i indiririz. Tek kaldı bakın. Ama ölmedi mi Swain gerçekten? Hayır ya. Flash'im olsa bu arada keserdik ya. NT diyelim. Tamam bir el daha bekleyelim. 3 el, 3 el dinlenme dostlar, dinlenme. Önce bir dinlendik. Liandry'mizi aldık. Tamam. Tamam Helia güzel, aferin. Şimdi bakalım burada test edeceğiz. Yasuo'nun hortumuna en kötü flash atarım. Nasus'un ultisini biraz dodge'larsak güzel olur. Bakalım güzel bir ürün var mı? Çok efsane bir ürün. Bu var. Güzel ürün gelmiş. Çok skill dodge'lamadı ama bana. Güzel yedik. Şimdi Nasus'un ultisini dodge'layacağım dostlar. Dodge'layacağım derken yani şey mana. Oha! Oha arkadaşlar. Peki lan. <laughs> Helal olsun sana şey. Bunu alacağım bak. Tamam ultimize 10 saniye var.
Tamam, burada bu adamı bu arada bayıltacağım. <laughs> Çok güzel abi. Bak güzel oldu. Lan ben de yorumları okuyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi ne aldık? Yakma etkisi her saniye yanındaki rakip şampiyonlara birikebilen ve azami canına bağlı olarak. Bir hasarı veren yetenek isabet ettirir konumda. Bir zar daha atalım. Ha, ulti boş. Tamam. Göt göte dövüş, yani iç içe dövüşeceğimiz için arkadaşlar gene süper rün. Bakın 3 el bir osurduk. Adamlar bayılttı ama şimdi bu el abi amazing comeback atacağız. Sylas bir de bana güzel bir ulti verirse. Hadi Sylas. Urgot Diana güzel, aferin. Karim niye bu kadar ufalmış lan? Dostlar hasarı görüyorsunuz mu? Öldü öldü. Aha, bir de Urgot ultisi var. Dostlar ne biçim hasar veriyor görüyor musun? Rün abi, rün çok iyi. Rüne bak. Çok güzel arkadaşlar. Dostlar bir rayla alacağım. Hani adamlar bir kaçmasın benden. 3 el dilendikten sonra oyunu domine ediyoruz <laughs> arkadaşlar. 3 el ama gerçekten zor. Ya hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ardından bakın iyileştirme de almış. Oh, parçalayacağız. Rüne de gelmiş bir tane iyileştirme. Rakiplerine. Aa, bu da çok güzel la. Lulu şeyi gibi aynı. Burada Varus tutmam önemli. Kötü oldu bu arada bu ama bayılttık bunu. Aa! Ölmedi lan. Gragas ölmedi. Hasarımız yetmedi ya. Tamam neyse. <laughs> Bu arada güzel çalışmış lan bu rün. 1300 iyi. Bu rün de iyi. Bunlara karşı biraz işimiz zor dostlar ya. Acaba bunlara karşı bir Merkür mü alsaydım? Bakalım bir dahaki eller ya.
Dostlar geldik şimdi Nasus'la HK Rim. Ben buraya da bir uğursuz koruma alacağım dostlar. Klasik bir Swain build'de. Bu karşıdaki Swain biraz salmış gibi yalnız. Tilt tilt hareketler yapıyor.
Bedeli neyse ödenmeli.
Kanka o kötü bir ulti yani. Bu arada iç içe dövüştüğümüz sürece kazanırız benim üründen dolayı. Başarılı. Neden? <laughs> O 2500. Abi dostlar bu ürün fena. Bu ürün geldi mi abi kaçırmayın. Yani ben diyeyim. <clears throat>
Ölümle Ümitsiz Hisar'ın koridorlarındayken tanıştım.
Dostlar geldik. Canın daha fazla hasar verirsin. Nektar alalım ya. Zar atmayacağım. Hani bir tur nektarımızı alalım. Şimdi bir ruh gömleği güzel gider. Bir Morello ile ruh gömleği düşünüyorum dostlar. Bir de Merkür alırız. Hatta bu el alacaktım. Olmadı. Şapka. Aha. Cowboy olduk yine. Yine cowboy. Burada benim.
İmparatorluk adına.
Ama kesecek lan.
Tamam, bu Varus'u indirdik. Çok güzel dostlar. Temiz. Ne yapacağız bu el? Bu el AFK'yız gibi ya. Aynen. Tamam, onlar bir tur oynayacak. Kazananla da final atacağız. Aynen. Kaybeden eleniyor. Bakın ilk 3 el ağladık. Ama 3 elden sonra maçı domine eden ikili diyebiliriz. Dostlar geldik. Bakın bir Randuin alacağım. Bir tane çivili alacağım. Bakın. Sonra kalan... Hah, şunu da... Tamam, bir de Zhonya aldık. Son anda. Tamam. Son anda Zhonya. Aslında donmuş Shrek falan da bakabilirdim. Kanka ben öyle kolay kolay keseceğini düşünüyorum. Yani üstüme öyle koşarak mı keseceksin kral beni? Zor. Abi şaka mı ya? Dostlar. Bakın. 3 el yattıktan sonra rakibi haraca bağlayan ikili diyebilir miyiz? Bir bakalım şu hasar tablosuna. Dostlar hasar tablosuna geldiğimizde ben 48k hasar vurmuşum. Benden sonra da Yasuo 46k vurmuş. Bakın yapılan iyileştirmede ben 21k, Yuumi 19k iyileştirme yapmış. Bizim takıma bakıyoruz. Alınan hasarda 56k ile maçtaki en yüksek hasarı ben almışım. Bakın Yuumi'nin büyük etkisi var bunda. Kendi azalttığımız hasarda da 50k hasar azaltmışız. Bakın tamamen Yuumi etkisi. Gördüğünüz gibi dostlar ilk 3 elden sonra hani rakibe perişan eden bir ikili diyebiliriz. O gerçek hasar rünü de çok güzel. Bakın geldiğinde kendiniz de deneyin. Video bu kadardı dostlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.